1829'da bağımsız olan Yunanistan ilk 5 yıl Rusya'dan gelen eski Rus Dışişleri Bakanı başbakanlık yapıyor. Ancak 1830'lu yılların başında suikaste uğrayınca Yunanistan'da yönetim boşluğu ortaya çıkıyor. Avrupalı devletler müdahale ediyorlar ve Alman Prensi Otto Yunanistan'a gönderiliyor ve ilk Yunan kralı oluyor. Ölümüne kadar devam ediyor krallığı. Daha sonra yerine de oğlu geçiyor. Bu da yani Yunan yönetiminde bir Alman prensin olması da tarihteki önemli gelişmelerden birisi. Demokrasinin ortaya çıktığı yer olan Yunanistan'da demokrasi işlemeyince Avrupa'dan kral ithal ediliyor.